Evet sevgili dostlar, cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma hoş geldi. Arkadaşlar berbat bir hava. Gençlerimizi salmıştım banyo için, hem şöyle size video çekeyim diye. Bakınız. Şöyle çekelim sevgili dostlar. Gel. Video karanlık çıktı, kusura bakmayın. Gel gel. Hayvanlar bayağı ıslandı. Gel. Gel gel. Görüyorsunuz yaz kış fark etmez, yağmur kar dolu. Gene temizliğimizi yaptık. Fakat görüyorsunuz hep ayaklarımdan ötürü kümes ıslanıyor arkadaşlar. Bu da rutubet demek. Rutubet de biliyorsunuz kuşlara iyi gelmiyor sevgili dostlar. Bakınız yer gök. Gel. Gel. Bunlar tabii banyo yapmayı sevdiği için. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Şunlar girsin arkadaşlar, kapatalım. Videomuza öyle devam edelim. Konuşmamıza pardon. Gel. Gel. Bakınız. Hava gerçekten berbat sevgili dostlar. Yapacak bir şey yok. Bakınız ayaklarımdan ötürü ıslanıyor kümes. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Pardon. Yavaş yavaş. Dur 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 dur. Kamera böyle tek elle çekip tek elle yem vermek zor oluyor arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet sevgili dostlarım, tekrardan dediğim gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Bakalım dışarı kuşumuz var mı? Kuşumuz yok arkadaşlar. Hemen kapatalım. Çünkü kümes ıslanmasın. Dediğim gibi rutubet arkadaşlar kuşların baş düşmanıdır. Özellikle bu mevsimde mümkün olduğu kadar kümesinizi rutubetten uzak tutmaya çalışın. Tabi ızgarası olanlar şanslı bu konuda. Sadece kışın gerçekten iyi oluyor ızgara. Ama kışın da biliyorsunuz kuşun gübresi çabuk kurumuyor. Kurumadığı için de bazı bakterilere sebep oluyor arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere, beni takip ettiğiniz üzere ben günlük temizliğimi yapıyorum. Hatta günde 2 kere arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, gün geçmiyor ki sizle yeni bir videoya çekeyim, konuşayım, derdimi anlatayım veya olacakları anlatayım arkadaşlar. Bir saat önce falan bir arkadaşıma geldi. Daha doğrusu beni YouTube'dan buldu, geldi. Ona arkadaşlar buradan bir tane genç bir dişimiz ve öbür taraftan bir kart erkeğimizi sahiplendirdik sevgili dostlar. Kendisine hayırlı olsun.
Uzun zamandır beni takip ediyormuş ve benim soydan edinmek istedi. Onu sahiplendirdik. İnşallah başarılı olur. Her konuda da yardım edeceğime söz verdim arkadaşlar. Beni biliyorsunuz. Ben her türlü her arayana sorana yardım ediyorum ve elimden ne geliyorsa bildiğimi videolarımda olsun, telefon konuşmalarımda olsun anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, gene neredeyiz? Gençlerin bölümündeyiz. Bayağı burada azaldı. Kuş sayısı bakınız bayağı ıslaklar. Banyo yaptılar. Burada şu anda bir tane biliyorsunuz yeni transfer beyaz boncuk erkeğimiz kaldı. Bakınız 27 hatırlayanlar vardır bunu. Bakınız dişi. Gel oğlum gel, gel kızım gel. Gel gel. Evet yani geçen sene yarıştığımız yavrulardan, yani şimdiki gençlerden bu kadar kuşumuz kaldı. Kaç tane kaldı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane falan kaldı arkadaşlar. Bir tanesini biliyorsunuz Doğan'a verdik. Daha doğrusu Doğan'dan korkusuna cama çarptı. Ve o da terk diyar eyledi bize. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlarım yavruları alıştırmakta güçlük çektiğini söylüyor. Yavrular tüm gün salıyoruz abi, içeri almakta problem oluyor diyorlar. Arkadaşlar bunun iki sebebi olabilir. Birinci sebebi kuşlarınızı ya çok tok salıyorsunuzdur arkadaşlar ya da kuşlarınızda bir rahatsızlık vardır. Yani bunun dışında başka bir şey beklenemez arkadaşlar. Eğer kuşlarınız özellikle E. coli'ye yakalandıysa, bu E. coli hastalığında bilgilerim var YouTube kanalımda. Oradan görebilirsiniz. Ya da çok tok salıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar komando misali eğitilen kuşlar arkadaşlar. Yani bunlar her şeye dayanıklı olması lazım. Zamanında salım olması lazım. Belli zamanlarda saat dilimlerine salınması lazım. Eğer yavru ise karartma olması lazım. Tabii bu videoya denk gelenler gene soracaklar. Onlara öbür videolarımı seyretmeye davet ediyorum arkadaşlar. Bakın şunu da söyleyeyim. Ben her zaman söylüyordum. Kışın arpayı biraz fazla veriyorum. Ve biraz da neydi o? Kanarya yemi. Yani burada sunup saat dedikleri arkadaşlar. Şekerli yem diyorlar burada. Öyle geçiyor. Ondan yani Türkçesi kanarya yemi, ince yem arkadaşlar. Onlardan biraz fazla veriyorum. Bakın şu anda yem yok. Tıkır tıkır yedikleri o yemler arkadaşlar. İsterseniz oraya gidelim hem gösterelim. Çünkü daha yeni yem geldi arkadaşlar. Kanarya yemi. Bakınız. Önce yemi göstereyim arkadaşlar. Ben öbür torbayı boşalttım tabi. Bunun içine görüyorsunuz. Kanarya ufak kuş yemi. Bu da arkadaşlar o yem, ince yem. Bakınız onu karıştırdım.
Görüyorsunuz envai çeşit yem var. Çekirdeği bol, arpası bol arkadaşlar. 4 sezonluk yem kullanıyorum. Bakınız markasını şöyle göstermeyelim. Bunu 4 sezon yazar arkadaşlar. 4 sezonluk yem kullanıyorum. Yani üreme mevsimi olsun, uçuş zamanı olsun. Sadece kışın arpayı her zaman söylüyorum biraz fazla katıp ve şu kanarya yemini biraz fazla veriyorum sevgili dostlar. Onu da temin yarım kaldı konu. Arkadaşlar eğer yavrularını içeri çağırmakta problem yaşıyorsa arkadaşlar, şu delikten şuraya salmadan önce biraz kanarya yemi koyarlarsa buraya arkadaşlar, o kuşlar döndüğünde içeri girmesi daha kolay olur. Ve bunu her salımınızda yaparsanız, yani bu ince yemle arkadaşlar, kuşların girmesi, size alışması ve bir düzen tutturması daha kolay olur. Bu size kulağınıza şöyle bir dipnot olsun arkadaşlar. Bakınız çıkıp içeri girip çıktıkça yerler ıslanıyor. Bu da rutubet oluyor ama görüyorsunuz ben şimdi ayrıldıktan sonra bu tamamen burası çekecek. Yer gene kuskuru olacak. Özellikle kış mevsimi kümeslerinde havalandırma olmayan arkadaşlar veya yapamayan arkadaşlar gerçekten sıkıntılı. Özellikle taş duvarlı, yani tuğladan olan kümesler daha çok rutubet alıyor arkadaşlar. Çünkü havut, yani tahta bir nevi nemi çekiyor. Ondan arkadaşlar benim tabanlarım falan hep tahta. Yani kuş pislediği zaman da sadece sıvısını çekiyor arkadaşlar. Sadece kuru gübre üstte kalıyor. O yüzden ahşap kümesler daha tercih ediliyor sevgili dostlar. Bunu da öyle dipnot olarak geçeyim arkadaşlar. Dediğim gibi kanarya yemini kuş alıştırmakta veya parket diyoruz biz, yani muhabbet kuşu yemini yavru alıştırmakta deneyiniz arkadaşlar. İnanınız çok faydasını göreceksiniz. Bakınız bu elimde görüyor. Bakınız şimdi. Tabii bunun için karışık yem de var içinde şu anda. Gel. Gel. Bakınız. Görüyor musunuz? Ufakları kanarya yemini seçiyor. Bakın. Gel. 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 Gel oğlum. Bak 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 arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Önce tabii aç oldukları için mısırı falan yiyorlar. Ondan sonra böyle ince yem kalıyor. Onu da bitiriyor arkadaşlar. Ha bunu da fazla vermeyin. Özellikle yarış mevsimi arkadaşlar. Fazla verirseniz kuşlarınız çabuk tüye düşer. Tabii tüye düşen kuş da biliyorsunuz performansı düşer. O yüzden arkadaşlar sadece alıştırmak bağımlı. Tadım amaçlı yani bu arkadaşlar. Öyle kullanınız. Ben kümese gelen kuşlarımı şurada ödüllendiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra o tabii aklına yazıyor. Bir daha her çağırdığında da biraz onunla ödüllendirip ondan sonra içeri alıp normal yemlemeyi yapıyorum. Bu da size böyle bir dipnot olsun arkadaşlar.
Bakınız bu da yeni transferlerden. Dedim ya beyaz boncuk. Gel. Gel. Gel oğlum. Bak bak namusuza bak arkadaşlar. <laughs> Şu anda elimde bunlara yetecek kadar yem var. 15 kuşluk. Temin biraz vermiştim zaten. Ama size video çekiyorum diye yavaş yavaş veriyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, takipçi arkadaşlarım gün geçtikçe çoğalıyor. Bu beni gerçekten mutlu ediyor. Beni de video çekmek için iştahlandırıyor açıkçası. Havayı şöyle göstereyim. Berbat bir hava var. Tüm hafta böyle felaket arkadaşlar. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Türkiye'de fırtına kopuyor. Burada da biraz fırtına oldu ama aşırı yağmur, yani rutubet var. <coughs> Arkadaşlar. Allah Türkiye'de de bu afetleri yaşayanların yanında olsun lütfen. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir durum. Doğa cezalandırdım arkadaşlar. Tam cezalandırıyor. Diyecek bir şey yok. Herkese geçmiş olsun bu afeti yaşayanlar arkadaşlar. Bakınız. Bunlar biraz tabi ıslak. 27. Ne haber oğlum? Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video oldu. Dediğim gibi fazla video çeşidi olmuyor. Çünkü eş alsanız ona göre videolar çekiliyor. Ama ben normal günlük rutin size çekmeye çalışıyorum. Biraz bilgi veriyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Bugün de biraz böyle konuşalım dedim. Ve aşağı yukarı gene bakayım şöyle bir 11 dakikayı doldurmuşuk arkadaşlar. Ve bence veda zamanı geldi diyelim. Ne diyordum? Benim bildiklerim bu kadar. Bu arada arkadaşlar kanalımız gerçekten büyüyor. Günlük 5-6 5-6 gelen arkadaşlar oluyor. Yeni gelenler tekrardan hoş geldi. Lütfen kanalı desteklemeye, yorum yazmaya, abone olmaya devam edelim arkadaşlar. Bu kanal benim değil, hepimizin. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de önce şu sözümüzü söyleyelim. Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.